Muradıma, maksuduma ermezsem, hayıf bana, yazık bana, vah bana. Kadir Mevlam cemalini görmezsem, hayıf bana, yazık bana, vah bana.
Kimin hocam mükemmelmiş.
Asi kulum defterine bak derse, yüzün karaları gör ne çok derse, yerim göğüm arasından çık derse, hayıf bana, yazık bana, vah bana. Yunus'un
Mükemmelmiş hocam şiir.
samimiyeti, ihlası görüyor musunuz?
<laughs> Eyvallah.
Bizim bile bu kadar hoşumuza gidiyorsa düşünün Allah katında ne kadar makbuldur bu sızlanış, bu sığınma. Senden başka nereye gidelim? Senden başka yer mi var ya Rabbi? Bizim halimiz ne olacak diye sığınmak gerekiyor.
Eyvallah. Şimdi Büyük Üstad La Edri'ye topu atalım hocam.
Hmm.
Ee, böyle bazen kullanıyoruz. Ee, ara ara programlarda da söylüyoruz ama tekrar hatırlatmakta fayda var.
Fayda var, evet.
La Edri diye bir e, şairimiz yok aslında. Biz <laughs> bilmediğimiz, <laughs> kimin yazdığını bilmediğimiz eserleri bilinmeyen, ben bilmiyorum manasında La Edri diyoruz.
Evet. Bilinmeyen.
Bazen böyle bir şair gibi de algılanabiliyor. İşte La Edri üstadımızın bir beytini aktarayım hocam.
Evet.
Ger günahım kuh-ı kaf olsa ne gamdır ya celil. Rahmetin bahrine nispet innehu şey'un kalil.
Evet.
Biraz izah alabilir miyiz hocam?
Evet. İşte ayet-i kerimede diyor ya, Allah bütün günahları affedicidir. Hepsi bunun içinde. Allah'ın rahmeti, merhameti sonsuz. Annelerin şefkatinden daha büyük. Hatta annelerde görülen yavrularına karşı şefkat, koruma hissi, Allah'ın Rahim isminin, rahmetinin bin bir perdeden geçmiş gölgesinin gölgesidir. O tecellinin gölgesinin gölgesi annelerde. Allah o kadar kullarına düşkün, adeta kullarının üzerine titrer. O kadar sonsuz merhamete karşı benim günahım ne ki? Benim günahım ne ki? Düşünün, denizler, okyanuslara karşı bir damla pislik okyanusa düşmekle okyanus pis mi olur? Kaybolur gider. Şair bunu söylüyor. Elbette kalildir Celil'in e, rahmetinin sonsuzluğu karşısında günahlarımız ne ki silmesin. O dilerse siler. Ve diler. Çünkü büyüktür, kerimdir, ona o yakışır. Hudaya, hudalık sana yaraşır. Netekim gedalık bana yaraşır. Ben eyledim anı ki bana yaraşır. Sen eyle anı ki sana yaraşır. Diyordu ikinci Bayezid. Cihan İmparatoru bunu söyleyen.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık. Kuddusi Baba'nın mükemmel bir beyti var hocam. Yavaş yavaş programımızın da sonuna geliyoruz. Biraz bunu şerh etmenizi e, istirham edeceğim.
Estağfurullah.
Senden utanmayıp hemen ettim hata gizli ayan, vurma yüzüme el aman, cürmüm ile geldim sana. Şiirin tamamı ezberinizdeyse onu da lütfederseniz memnun olurum hocam.
Vallahi her zaman ezberimde olmuyor. Geldiği zaman o çok ünlüdür zaten.
Evet, evet.
Kuddusi, Şeyh Kuddusi Divanı'nda geçi çok meşhurdur.
Herkesin e, bileceği
E, İnsanlar arasında bu kadar şöhret bulmuşsa umarım yerine de ulaşmıştır o.
İnşallah.
E, Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.
Adın senin gaffar iken, ayıp örtücü settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Senden utanmadım hemen, ettim, ettim hata gizli ayağın, vurma yüzüme el aman, cürmüm ile geldim sana. Cürmüm ile toldu cihan, zahir sana gizli ayan. Tekrar orada diyor, vurma yüzüme el aman.
Yüzüme vurma.
Evet, cürmüm ile geldim sana. Dikkat edin, cehennem değil ha, yüzüme vurma diyor.
Evet.
Büyükler böyledir. Allah katında mahcup olmak cehennemden daha beter. Hatta bazıları demiş, ya Rabbi günahım neyse beni direkt cehenneme gönder, karşına alma. Onun karşısında konuşmak yok. Bir şey, kim, kimin karşı? Bir mahkeme düşünün ki hakimin kendisi şahit. Bunu bildiği için de settar al uyubdur Allahu Teala. Ayıpları örtücüdür. Kiminin hiç yüzüne vurmaz. Hiç dile kale getirmez. Bazı kullarına karşı o kadar müşfik ve merhametlidir ki kul hatırlayıp üzülmesin diye hafızadan da siler. O kadar settardır Allahu Teala.
Mühim bir nokta. Kul hatırlı,
Tabi tabi. Kul kendini tertemiz zanneder. Öyle zannetsin ister Allah. Çünkü mutlu oluyor.
mahcup olmasın.
Evet. O kadar kullarına düşkündür, üstüne titrer deyim yerindeyse. Derece meselesi. Kiminin yüzüne gelmez ama o bilir. Kiminin hafızasından bile siler, kul kendini masum zanneder. Aslında günah işlemiş, Allah merhametiyle günahı bile unutturmuş ona ki üzülmesin. Kulunu bu kadar düşünen bir Allah.
Evet. Hocam günah ve tövbe mefhumunu konuşuyoruz. Son birkaç cümleyle toparlamak gerekirse programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Allah'tan asla ümit kesilmez. Allah'tan asla ümit kesilmez. Son nefese kadar fırsat var. Allah kapısını açmış, bekliyor ki tövbe edelim. Bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselatü vesselam buyurur ki, sizden biriniz çölde üzerinde su matarası olan devesini kaybedip ümidinizi tam kestiğiniz ve ölüm korkusuna düştüğünüz anda, <clears throat> hiç beklemediğiniz anda deveyi bir anda karşınızda görüp de ne kadar sevinirsiniz ya, hatta sevincinizden ya Rabbi sen Rabbimsin ben kulunum diyeceğiniz yerde tersini söyle. Sen kulumsun ben Rabbinim diyecek kadar şaşırırsınız ya, Allah tevbe eden kuluna karşı o derece sevinir. Hadis-i şerif. Bu derece haz eder Allahu Teala bir kul günahından Allah'a döndüğü zaman.